Arda'ya. Başka bir yere gönderdim ya. Neyse Arda korkar falan. Büyüdü ama korkar o. Neyse tuzak hazır. Allah düşmeyeyim de. Neyse. Tamam. Artık gece olmasını bekleyeceğiz. Arda'yı da güvenli eve aldım. Artık orada huzur huzur bekler artık Herobrine ölmesini. Hem zaten Herobrine oraya hayatta giremez. Her yere korunaklı oranın. Neyse ben de şurada bekleyeyim ya. İnşallah o tuzağa düşersin ve ölürsün. Kardeşimi de çok özledim şimdiden. Akşam da oluyor neyse. Ben de şurada bir dosyaları imzalayayım. Şimdi akşam oluyor zaten. Akşam da oldu. Neyse şimdi bu gelir, hemen aşağıdan bakayım. Bu lanetten artık kurtulacağız. Kitap öyle diyordu vallahi. Ben kitaba göre uyguluyorum. Şuradan izleyeyim bakayım. Şuradan bakayım. Ulan siz beni enayi mi sandınız? Neyse. Şimdi lava doğru düşeceğim ve atlayacağım şu evin çatısına. Hadi. Hadi bakalım. Aa, aa, hadi. Hadi, hadi. Aa, yanıyorum. Aa. Bu. Evet. Kurtuldum. Uf, bacağım da acıdı ya. İyi ki ölümsüzlüğüm var. Çünkü Herobrine'im. Ah, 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 ah. Neyse. Şuradan bekleyeyim, sonra da eve giderim. Aha düştü lan. Koş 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 koş. İşte bu ya. Hadi koş koş koş. İşte bu. İşte böyle düşersin tuzağa. <laughs> Artık bu konu kapanmıştır. Neyse evden blokları alayım da şu lavları da alayım. Kapatırım şurada. Kapatayım hemen. He, oldu. Artık rahat bir uyku çekerim. Sabah da Arda'yı ararım. Gelir ya. Şöyle bir çıkayım. Of. Güzel uyku her zaman iyidir. Of. Hmm. Lan sokakta uyuyakalmışım. Neyse. Geldim. Artık şu köylülerle uğraşayım. Köyden getirdim. Var var var. Hiç susmuyorlar. Neyse. Artık insanları zombiye dönüştürebileceğim. İnşallah şunu da açmazlar. Çünkü bunu açtıklarında beni nasıl öldürebilecekleri yazıyor. Şuna bak. Neyse. Şuradan hemen bir halı alayım. Heh, tamam. Şimdi şu projeler hakkında da kurcalamam lazım.
Neyse. Şş, susun lan. Bizden ne istiyorsun? Lütfen bizi bırak. Oğlum susun lan. Öldürürüm sizi valla. Sus oğlum Mahmut, sus. Lütfen bizi çıkar. Ya ne konuşuyor bunlar? Git. İn aşağı. Proje hakkında şurada kalmıştım. Evet, devam edeyim. Lan ne güzel uyku çektim ya. Şu kitaba bir daha bakayım. Ah, alayım şu kitabı. Ah, bakayım. Ulan bu yazı nereden çıktı? Bu ne? Öldüğünden emin ol. Onun evine git. Evi hemen otelin yanında. Öyle bir yer mi var ya? Neyse gideyim. Bakayım. Nasıl oğlum? Silahımı alayım. Oraya doğru gideceğim. Kolay gelsin size. Neden gelmiyorsunuz komiserim? Susun azıcık ya. Heh. Silahımı alayım. Şunu şuraya. Heh. Tamam. Gidebilirim artık. Komiserim bugün izinli misiniz? Evet izinliyim izinliyim. Azıcık sessiz olun. İşim var. Hadi bakalım. Gidelim. Bin arabaya. Geldim ya şurada. Ha. Otel burada. Evet, özel harekat da var. Bu ne lan? Şuraya doğru çekeyim. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Nasıl bir ışık bu ya? Neyse. Şuradan bir bakayım. Lütfen bizi bırak. Bizi bırak diye sesler geliyor. Daha sizle işim bitmedi. Daha öbürkülerden de intikam alacağım. Beni öldü sanıyorlar ama hepsini öldüreceğim. Ulan Herobrine ölmemiş. Allah kahretsin. Nasıl ölmez bu adam? Hemen gitmem lazım. Evet, burada bekleyeceğim. Vazgeçtim. Birilerinden ma- ay malzeme diyorum. Şey yardım alırsam anlaşılırız. Gizli gizli etrafı kurcalayacağım ve o masumları kurtaracağım. Neyse, evden çıkmasını bekleyeyim. Ah! Of. Tamam. İyi ki Herobrine'den insana dönüştüm. Yoksa beni anlarlardı vallahi, herkes öldü biliyor. Neyse gideyim. Of. İyi, normal insan gibi gözüküyorum değil mi ya? Şimdi gidebilirim. Tamam. Gitti bu. Hadi bas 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 bas. Hemen şu kapıyı açayım. Ah. Açayım silahını, olur ne olmaz. Lütfen yardım edin. Ölmek istemiyoruz. Bakayım buralarda neler var. Bir şey yok. Korkmayın, ben polisim. Sonunda kurtuluyoruz. Bu halı da ne ya? Bakayım etrafa. Tamam.
Lütfen kurtar bizi lütfen. Tamam, birazdan ben ekip çağıracağım. Kurtaracağız sizi, tamam mı? Tamam lütfen, bu birazdan hemen ışınlanarak gelir. Tamam, korkmayın. Ne yapıyordu bu size? Bizi zombiye dönüştürüp hepimizi e, eh, çok korkuyorum. Grup haline alıp bizi öldür hepimizi öldürecektik. Öldürecektiniz mi? Evet, bizi zombi yapacaktı. Vay vay vay, siz hangi köydensiniz? Giresun köyünden aldı getirdi bizi buraya kadar. Tamam. Yukarıda da var mı? Evet varız, lütfen kurtarın bizi. Tamam. Hepiniz aynı köy mü? Yok, hepimiz farklı. Tamam. Kurtaracağım sizi. Tamam. Bekleyin siz şimdi. Hemen ben çağıracağım biri şunları. Bu kapı neden açık? Neyse kapatayım şu kapıyı, açık unutmuşum. Hayır geldi. Bakayım. Neyse. Şunları yapmaya devam edeyim. Tamam. Şuradaki kitaplarda bakayım. Lazım olacak. Allah kahretsin, nereye saklanacağım ben? Neyse sessiz olmalıyım. Yavaş yavaş. Aşağı indi, gel gel. Tamam. Bu ne ya? Belki gizli geçittir. Bu ne? Sandık. Bu ne? İçinde bir şey var. Ne yazıyor? Bu ne ya? Neyse koyayım yerine. Of ya, yukarıda bir şey unutmuşum. Allah kahretsin, yanlış yere koydum. Geliyor. Aa, kaç kaç kaç. Of ya. Hep domuzkanlık yapıyorum. Yağmur da başladı. Çıkayım yukarı. Sessiz ol burada. Tamam. Bekleyeyim. Gitsin hemen. Hı, tamam ineyim. Sizle birazdan görüşeceğiz köylüler. Tamam. Ben şimdi o kitabı alacağım. Bir dakika. Ulan çok da yağmur yağıyor. Neyse. Yavaş yavaş ineyim. Evet. Burada ne yazıyordu ya? Bakayım. İlk önce bu ne? Herobrine'i yok etmenin yolu. İlk önce örümcek gözüyle kırmızı mantarı eri, eritip sonra da ulan yeter artık, bunları öldüreceğim, çok sinirlendim. Allah kahretsin, geliyor. Neyse kapat şunu. Gelecek. Kaç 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 kaç. Şuraya saklanayım. Şuraya doğru saklanacağım. Dur. Ha şöyle. Şuraya doğru eğildim. Ah. Tamam, göremez beni. Ulan artık yeter ha. Bu plandan ya da vazgeçmesem mi bilmiyorum. Lütfen vurma lütfen. Ya da evet, mantıklı olabilir. Dünyayı ele geçiririm, sonra da bunları öldürürüm. Çok mantıklı. Neyse. Şuradan ineyim. Tamam.
Artık ya yeter. Kütüphaneden onları gizlice almalıyım. Çıkayım altından. Tamam. Burada ne yazıyor? Artık güzelce okuyabilirim. Herobrine'i yok etmenin yolu. İlk önce örümcek gözüyle kırmızı mantarı eritip sonra karıştırıp üstüne bal koyarak bir şişeye koyun. Sonra da ona fırlatın, kısa süre içinde kömür olacaktır. Tamam. Neyse ilk önce şu köylüleri kurtarayım. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Tamam şimdi çık oradan. Şurayı kıracağım. Ah, tamam. Seni kırdık. Şimdi sende sıra. Korkma tamam mı? Tamam korkmuyorum. Hı. Seni de yaptık. Tamam. Çıkabilirsiniz siz. Şimdi yukarıdakiler de kaldı. Tamam sende sıra. Tamam sen de çıkabilirsin. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şimdi çık bakayım. Tamam seni de çıkardık. Şimdi sende sıra. Çok sağlammış. Bir kurşun daha. Tamam. Hadi gidebilirsiniz artık. Ben de çıkıyorum şimdi. Tamam yağmur da durdu. Artık gidebilirim. Herkes de gitti zaten. Hemen in in in. Bu gelir melir vallahi patlarız. Kaç. Kapa. Of ya. Kaç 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 kaç. Kütüphane de hemen bizim şehirde. Hemen bineyim arabaya. Kaç kaç vallahi. İnşallah görmemiştir beni. Neyse. Artık not defteri de bende. Artık ne yapacağımı biliyorum. Neyse, eve gireyim. Şöyle. Evet. Tamam. Tamam. Şu not defterini şuraya koyayım. Silahımı da yanımda kalsın. Tamam, sabah olunca bakarız artık. Tamam, geldim ev artık. Şuradan atlayayım. Hop. Hop. Tamam. Oh. Tamam. Projelerimize artık geçebiliriz. Bunlar da neden konuş? Lan. Lan bunlar nerede? Kaçmış mı? Nasıl kaçabilir bunlar? Yukarıdakiler? Allah kahretsin. Hayır. Bu gerçek olamaz. İyi ki kapan fotoğrafı koydum. Şimdi kim aldığını göreceğim. Şuradan bakalım. Aç şunu. Aa, sen nasıl anladın? Ulan Poyraz komiser. Arda komiserle ikinizin işini de bitireceğim. Arda komiser de bu aralar yok. Neyse. Ah, şu tuzağı kırabilirim artık. Ah, Allah kahretsin. Sen şimdi görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu elimdekilerle bakalım nasıl baş edeceksin. Evini de patlatacağım. Göreceksin, geliyorum. Sen şimdi görürsün. Şu evin altına doğru.
Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Şimdi göreceksin. Tamam. Hadi bakalım patla. Neden patlamıyor lan bu? Şalteri unuttum. Neyse hemen alıp geleceğim. Allah kahretsin. Neyse ben de artık devreye gideyim. Poyraz komiser de acaba ne zaman gelecek ya? Neyse. Bineyim arabaya doğru şuradan gideyim. O ne ya? O kırmızı şeyler ne? Dur bir ineyim. Bu ne? Bu T N T. Hemen Poyraz komiserime haber vermeliyim. Olamaz. Kaç tane var bir de? Tık tık tık. Poyraz komiserim. Yağmur da başladı. Tık tık tık. Yağmur da yağıyor. Bu kim? Tık tık tık. Allah Allah. Ne oldu? Kimsin? Komiserim. Ne oldu? Anlat Mahmut. Komiserim bir bakar mısınız evinin yanına? Nereye? Şura mı? Hemen şuraya doğru gidin bakın. Bu ne? Bu ne oğlum? T N T var burada. T N T yani. Nereye doğru gidiyor? Buraya doğru gidiyor. Bu ne lan? Havada yağmur olmaya başladı. Korktum. Neyse. Şunları hemen kırayım. Kır. Tamam. Tövbe estağfurullah. Neyse. Alayım şunları. Yoksa Herobrine ölmedim ya. Sağ ol vallahi cansın. Tamam komiserim. İyi akşamlar. Allah Allah neyse ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bence çok güzel bir videoydu. Neyse arkadaşlar, abone olup like atar mısınız lütfen, abonelerimiz çok düşüyor. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.